Get familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
Evet değerli öğrencilerim, hepinize merhabalar. İsmail Kavurmacıoğlu ben, Fen Bilimleri öğretmeniyim. Milli Eğitim Bakanlığımızın yeni açıkladığı LGS müfredat listesinde biliyorsunuz ilk dönem konulardan muhatap olacaksınız inşallah. Birinci ünitemiz mevsimler ve iklim ünitesi. Şu anda mevsimler ve iklim ünitesinde biz size mevsimlerin oluşumuyla ilgili konu bilgisini yüklemeye çalışacağız. Bir başka slaytımızda ve bir başka videomuzda ise iklim ve hava hareketleri olacak değerli öğrencilerim. Evet, mevsimlerin oluşumuyla başlıyoruz. Ekranda gördüğünüz 4 tane resim var. Bu resimlerin birbirlerinden farklı hava olaylarla gerçekleştiğini zaten biliyor olmamız lazım. Peki bu farklılığın gerçekleşme nedeni nedir? Elbette biraz sonra göreceğiz. Dünyanın güneşin ekseni etrafında hatırlarsanız batıdan doğuya doğru, yani saat yönünün tersine doğru dolanma hareketi yapmasıydı. Ve dünyanın güneş etrafında yaptığı bu dolanma hareketine ne diyorduk? İnşallah unutmamışsınızdır. Dünyanın yıllık hareketi diyorduk. Şu gördüğünüz resimde sonbaharın, bu gördüğünüz resimde kışın, bu gördüğünüz resimde ilkbaharın ve bu gördüğünüz resimde de yaz mevsiminin oluşma sebebini biraz sonra göreceğiz. İki tane temel neden vardı hatırlıyorsunuz. Bir, dünyanın güneşin ekseni etrafında dolanması. İki, neydi değerli öğrencilerim? Eksen eğikliğiydi. Evet, dünya kendi etrafında da bir dönme hareketi yapar ve bu dönme hareketini bir günde, yani 24 saatte yapar. Dünya kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru, yani saatin tersi yönde dönmesinde gece ve gündüz oluşması çok önemli bir kriterdir hatırlarsanız. Gece gündüz oluşması gerçekleşir ve gün içinde sıcaklık farklılıklarının oluşmasına sebep olur. Evet, gündüz ve gece oluşması, gündüz güneşi gören bölümün gündüz olması, gecede güneşi göremeyen bölümün karanlık olması anlamında da sorularda zaten metin kısımlarında çok dikkatli bir şekilde okuduğunuzda soruyu anlayacağınızı tahmin ediyorum ben.
Evet, ikinci hareket dünya güneşin etrafında dolanma hareketi yapardı ve biz buna değerli öğrencilerim ne diyorduk? Bir yıl içerisinde tamamlanan 365 gün 6 saatte süre ile devam eden dünyanın yıllık hareketi diyorduk ve dünyanın güneşin ekseni etrafında yine saatin tersi yönünde eliptik yörüngede dolandığını zaten biliyorsunuz. Dünyanın eksen eğikliği 23 derece 27 dakikadır. Yaklaşık 23,5 derece denebilir. Hatırlarsanız 23 derece 27 dakikalık bir eksen eğikliği gerçekleşiyor. Bakın ok işaretlerinin yönlerine burada çok dikkat edeceksiniz değerli öğrencilerimiz. Burada saatin tersi yönde dönme olduğu anlatılıyor. Peki eksen nedir? Kuzey ve güney kutuplarını birleştiren hayali çizgidir. Bu iki durum, yani dünyanın güneşin ekseni etrafında dolanması ve eksen eğikliği mevsimlerin oluşmasına sebep olacak. Mevsimler arasında sıcaklık farkı oluşmasına sebep olacak. Örneğin kuzey yarımkürede yaz mevsiminin yaşandığı günler ile yine kuzey yarımkürede kış mevsiminin yaşandığı günlerdeki sıcaklık farkları da bunlardan gerçekleşmiş olacak. Ve farklı bölgelerde yine gece ve gündüz sürelerinin farklı olmasına sebep olacak. Örneğin yaz mevsiminin başladığı günlerde ister kuzey olsun ister güney yarımküre olsun ne diyorduk? Hatırlarsanız gündüz süresi daha uzun, gece süresi daha kısa idi. Kışın ise bu olay tam tersine gerçekleşiyordu. Peki mevsimler nasıl oluşur? Bu saydığımız mevsimler, hani biraz önce görselde gördüğümüz sonbahar, kış, ilkbahar, yaz diye ifade ettiğimiz mevsimler nasıl oluşur? Evet, dünya dikkat ediyorsanız güneşin ekseni etrafında saatin tersi yönde dönüyordu değerli öğrencilerimiz. Bakın şurası zaten eksen eğikliği verilmiş. Tam orta tarafta ne olacak? Ekvator olacak. Kuzey yarımkürede yengeç dönencesi ve güney yarımkürede de oğlak dönencesi olacak. Bunları zaten biliyorsunuz değerli öğrencilerimiz. Burası da ekvatorda hatırlarsanız. Evet, burası 21 Aralık. Neden? Çünkü güneş ışınları güney yarımküreye dik gittiği için güney yarımküreyi hatırlıyorsanız yaz yapacak idi. Yaz mevsimi yaşanacaktı. Kuzey yarımkürede ise kış mevsimi yaşanacaktı. Ülkemiz kuzey yarımkürede olduğu için kış mevsiminin yaşandığı tarih, başladığı tarih 21 Aralık. Daha sonra 21 Mart'a geleceğiz. 21 Mart ekinoks tarihidir. Gece ve gündüz süresinin eşit olduğu tarihtir.
Daha sonra 21 Haziran'da yine aynı şekilde güneş ışınları bu sefer kuzey yarımküreye dik gideceği için kuzey yarımküreyi yaz yapacak. Güney yarımküreye de eğik gittiği için burayı da değerli öğrencilerimiz kış yapacak. Daha sonra tekrar 23 Eylül geldiğinde 23 Eylül'de kuzey yarımkürede hatırlıyorsanız sonbahar mevsiminin başlangıcı, güney yarımkürede ise ilkbahar mevsiminin başlangıcı idi. 21 Mart ile 23 Eylül'de tam tersi olaylar gerçekleşiyor idi. 21 Mart'ta kuzey yarımkürede ilkbahar başlangıcı, güney yarımkürede sonbahar başlangıcı, 23 Eylül'de ise kuzey yarımkürede sonbahar başlangıcı, güney yarımkürede ilkbahar başlangıcıydı. Evet, biraz daha geniş anlatıyoruz. Bakın 21 Haziran'da ne oluyor? Değerli öğrencilerimiz, güneşin geldiği bölgeye çok dikkat edeceksiniz. Şu anda bakın şuraya dikkatli bir şekilde bakarsanız güneşten gelen ışık ışınları kuzey yarımküreye dik gittiği için 21 Haziran tarihinde kuzey yarımkürede yaz başlangıcı olacak ve güneş ışınları daha büyük açılarla yani dik düşecek. Güney yarımkürede ise buradaki olan olayların tam tersi olacak, kış başlangıcı olacak ve güneş ışınları küçük açılarla yani daha eğik açılarla düşecek. Biraz önce şu önemli notumu zaten bildirmiştim. Türkiye'miz, ülkemiz kuzey yarımkürede yer alıyor. Evet, güneş ışınlarının dik gitmesi ve eğik gitmesiyle ilgili değişik deneyler de hatırlarsanız okullarımızda yapıldı. Dik gittiği zaman daha küçük bir alanı ısıttı ama sıcaklığı arttı ve gölge boyu kısa oldu. Ama daha geniş bir alana geldiği zaman bu sefer sıcaklık azaldı ve gölge boyu daha da arttı hatırlarsanız. Yeryüzünün herhangi bir bölgesine güneş ışınları dik ya da dike yakın bir açıyla düştüğü zaman birim yüzeye düşen enerji miktarı yüksek olur. O da o bölgenin sıcaklığının daha yüksek olmasını sağlar. Güneş ışınları eğik bir açıyla düşerse de birim yüzeye düşen enerji miktarı daha düşük olacaktır ve o bölgenin sıcaklık değerleri düşük olacaktır. Yani buradan neyi anladık değerli öğrencilerimiz? Bir bölgedeki sıcaklığın farklı olmasına sağlayan en önemli etkenlerden bir tanesi güneşten gelen ışık ışınlarının dünyaya düştüğü açıdır. Yani eğik açıyla düşüyorsa ve dik açıyla düşüyorsa bu durumda sıcaklık değerleri birbirlerinden farklı olacaktır. Evet, 21 Haziran'ı biraz daha geniş anlatmış burada. Bakın 21 Haziran tarihinde ekvatorun üst bölgesine yani kuzey yarımküreye güneş ışınları dik gittiği için Kuzey Yarımküre'de yaz mevsimi yaşandı. Hatırlıyorsanız burası kuzey kutup noktasıydı. Burası ekvatordu hatırlarsanız. Ekvatorun kuzeyde kalan bölümü yengeç dönencesiydi. Ekvatorun güneyde kalan dönencesine ise oğlak dönencesi deniyor. Buradaki kenar noktaya güney kutup noktası denir ve burası da kış mevsimini yaşıyor idi. 21 Haziran'da güneş ışınlarının öğle vakti kuzey yarımkürede dik olarak geldiği yer yengeç dönencesi olarak adlandırılır. 21 Haziran'da kuzey yarımkürede yaz yaşanacaktı, biraz önce ifade etmiştim. Dolayısıyla en uzun gündüz ve en kısa gece yaşanırdı. Bu tarihten itibaren kuzey yarımkürede gündüzler kısalmaya başlar. Çünkü yazdan sonraki gelecek hatırlarsanız 21 Mart tarihiydi. Zaten 21 Mart tarihinde gece ve gündüz süresi eşitlenecekti. Öyleyse bu tarihten itibaren, peki bu tarih hangi tarih? 21 Haziran'dan itibaren kuzey yarımkürede gündüzler kısalmaya, geceler ise uzamaya başlayacaktır. Güney yarımkürede tam tersi olacak, geceler kısalmaya, gündüzler ise uzamaya başlayacaktır. Evet, 23 Eylül tarihinde ne oluyor? 23 Eylül tarihinde Kuzey Yarımküre'de sonbahar başlangıcı, Güney Yarımküre'de ilkbahar başlangıcıydı. Güneş ışınları her iki yarımküreye aynı açıyla geliyor ve güneş ışınları öğle vakti ekvatora dik açıyla düşüyordu. Bu ekvatora dik açıyla düşmesi bir yılda iki tarihte gerçekleşiyordu değerli öğrencilerimiz. Bunları kesinlikle sorularda göreceksiniz ki bu videomuzdan sonra çekeceğim yeni videolarda inşallah Milli Eğitim Bakanlığımızın örnek sorularını çok ayrıntılı ve güzel bir, sade bir dil ile size anlatmaya çalışacağız. 23 Eylül ve 21 Mart tarihlerinde güneş ışınları öğle vakti ekvatora dik düşüyordu. Ama 21 Haziran tarihinde güneş ışınları yengeç dönencesine dik düşüyordu. Diğeri ise 21 Aralık tarihinde ise hatırlarsanız güneş ışınları güney yarımküredeki oğlak dönencesine dik düşüyordu. Evet, 23 Eylül tarihiyle ilgili yine burada bir resim ve görselimiz var. Dik açıyla gelen ışınlar var. Bakın ekvatora dik düştü. Dolayısıyla biz 23 Eylül tarihinin bir başka sorularda gelen ifadesine ekinoks tarihi diyoruz. Ekinoks tarihi gece ve gündüzün eşit olma tarihidir. Ama 21 Haziran ve 21 Aralık tarihlerine ise gün dönümü tarihleri diyorduk hatırlarsanız.
Evet, 21 Aralık'ta ne oluyor? 21 Aralık'ta ise kuzey yarımkürede kış başlangıcı daha küçük açılarla, yani eğik açılarla düşüyor. Güney yarımkürede ise yaz başlangıcı daha dik açıyla düşüyor. Bakın görselde güneş ışınları yine sağ taraftan gelmiş ama genelde sorularda değerli öğrencilerimiz eksen eğikliği sorularda genelde böyle verilmez. Genelde eksen eğikliği şu tarz verilir. Eğer eksen eğikliği bu tarz verilseydi kuzey yarımkürede yaz başlayacaktı. Ama burada sizi şaşırtmasın, eksen eğikliği tam ters verilmiş. O zaman burada kuzey yarımkürede kış mevsimi başlayacaktır. Güney yarımkürede ise yaz mevsimi başlayacaktır. Aman ha, şu eksen eğikliğine ben yuvarlak içine alıyorum. Çok ama çok dikkat etmenizi tavsiye ederim değerli öğrencilerimiz. Evet, 21 Aralık tarihini yine bu şekilde de anlatmış. Böyle bir görsel de olabilir. Eksen eğikliğini bu sefer düz, yani her zamanki sorularda gördüğümüz gibi, genelde sorularda gördüğümüz gibi verilmiş. Güneş ışınları soldan geliyor. Soldan geldiği için hatırlarsanız güney yarımküreye güneş ışınları dik gittiği için güney yarımküreyi yaz yaptı. Ama kuzey yarımküreye eğik açıyla gittiği için orayı ise kış yaptı. Öyleyse 21 Aralık tarihinde kuzey yarımkürede en uzun gece en kısa gündüz yaşanır çünkü kıştır. Güney yarımkürede ise en uzun gündüz en kısa gece yaşanır çünkü yazdır. Bu tarihten sonra kuzey yarımkürede geceler kısalmaya, gündüzler uzamaya başlayacak. Güney yarımkürede ise gündüzler kısalmaya, geceler uzamaya başlayacak. Yani 21 Aralık tarihinde meydana gelen şuradaki yuvarlak içinde anlattığım olaylarla 21 Haziran tarihinde meydana gelen olaylar tam ters ve zıt olaylardır. Evet, 21 Mart tarihinde sıra. 21 Mart'ta kuzey yarımkürede ilkbahar başlangıcı, güney yarımkürede sonbahar başlangıcı. Yine güneş ışınları öğle vakti ekvatora dik açıyla düştü. Çünkü ekvatora dik açıyla düşmeye biz ne diyorduk? Ekinoks tarihi diyorduk hatırlarsanız. Evet, yine burada 21 Mart tarihinin ekinoks tarihi olduğunu, yani gece ve gündüz süresinin eşit olduğunu, güneş ışınlarının ekvatora dik düştüğünü, dik bir açıyla geldiğini hatırlarsanız anlatıyorduk. Biraz önceki 23 Eylül meselesi ve 21 Mart meselesini inşallah unutmayacaksınız.
Evet, birkaç tane de önemli bilgimizi veriyoruz değerli öğrencilerimiz. 21 Haziran ve 21 Aralık tarihlerinde gün dönümü tarihleri, 23 Eylül ve 21 Mart tarihlerine de ekinoks tarihleri denilmekte. Yine sorularda çok gelen önemli bir bilgi, dünyanın güneşe olan uzaklığının mevsimlerin oluşumuna hiçbir etkisi yoktur değerli öğrencilerimiz. Mevsimlerin oluşmasına iki tane önemli faktör neden olur. Bir, dünyanın güneşin ekseni etrafında dolanması. İki, eksen eğikliği. Evet, yine önemli bir bilgimiz var burada. Güneşin dünyaya geliş açısının değişmesi insanların gölge boylarını etkiler. Işık daha dik olarak geldiğinde gölge boyu daha kısa olur. 21 Haziran'da kuzey yarımkürede aydınlanan bölge, güney yarımkürede aydınlanan bölgeden daha büyük. 21 Aralık'ta ise güney yarımkürede aydınlanan bölge, kuzey yarımkürede aydınlanan bölgeden daha büyük olacaktır. Evet, mevsimlerin gündüz ve gece sürelerine peki etkileri nasıldır? Biraz önce zaten konuyu anlatırken değinmiştim. Evet, konunun özetine geldik yavaş yavaş. 21 Haziran tarihinde Kuzey Yarımküre'de en uzun gündüz, en kısa gece, Güney Yarımküre'de ise tam tersi en kısa gündüz, en uzun gece yaşanacak. 23 Eylül tarihinde gece ve gündüz süresi eşit olacak. Yine hem kuzey yarımküre için hem güney yarımküre için bu aynen geçerlidir. Gece ve gündüz süresinin eşit olması aynen geçerlidir. 21 Aralık tarihinde ise değerli öğrencilerimiz, 21 Aralık tarihinde ise kuzey yarımkürede en kısa gündüz, en uzun gece yaşanacak. Güney yarımkürede ise en uzun gündüz, en kısa gece yaşanacak. Evet, 21 Mart tarihi yine ekinoks tarihidir. Bu tarihte yine gece ve gündüz süresi hem kuzey yarımkürede hem güney yarımkürede eşit olacak. Tekrar 21 Haziran'a geldiğinde buradaki anlattığım olaylar yine gerçekleşecek. Yani en uzun gündüz, en kısa gece şeklinde kuzey yarımküre için, güney yarımkürede de en kısa gündüz, en uzun gece şeklinde devam edecek. Evet, değerli öğrencilerim, 21 Haziran'da kuzeye gidildikçe gündüz süresi uzar. 21 Aralık'ta güneye gidildikçe gündüz süresi uzar. Yine